Yaylaya geldik. Kulakkaya'dayız. Kar çiğnemeye geldik.
Bu ne kadar bu kafam yarası.
Eskilerin bir lafı vardı.
Bu senin işin yavrum ha.
Eskilerin bir lafı vardı Erhan. Teze gelinin.
Şey tutması gibi mi?
Ha. Ver şu vakti ya.
Ben de balta elimden kim alacak diye bekliyordum ha.
Onun malzeme vardı, ben bilerek almadım. De vardı. Bu niye böyle ufak?
İyi denk geldi ha, kurumuş yine.
Ha, bunu keseceğim ya.
İyi kar var. Rüzgar var, esiyor soğuk. Biz de arkadaşlarla geldik. Karademlik çay yapacağız. Sucuk ekmek yapıp yiyeceğiz. Güneş var. Şu an kar yağmıyor. Ama soğuk rüzgar var. Rüzgardan dolayı biraz üşüyoruz tabii ki.
Evet, genelde kepçe yolu sıyırmış. Buralarda genelde jip geziyor. Ama biz jiple değil de Tofaş'la geldik. Ateşi halladık. İşte o babaşı burada.
Gezginci.
O uzakta.
İşte bu bizim hikayemiz.
Oğuz Aktaş 28.
Bir araya gelemedik Karakış'ta geldik.
Kargış kıyamet. Evet, orası.
Hacı abimin durumu biraz tehlikeli evde.
Ah. Orası Kulakkaya. Hacı abimin durumu kritik. Akşam yenge eve almayacak. Son 10 günün 8 günü dışarıda geçirmiş. Bunu da sürükleyen burada.
Evet benim.
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
Harbiden bir 20 bin lira parası var. Karavana satacağım. Sen daha fazla verirsen
Dökülüyorsun. Keyif beni bu iyi daha.
Nasıl?
Yo ya.
Güneş de açtı ha.
Keyif değil mi?
Oo, güneş de açtı baksana. Çiçeği.
Evet, bugün sucuk şiş yapacağız. Soğan gömeceğiz. Karademlik çayımız var. Bugünkü sponsorumuz Ercan Usta, Ercan Eker.
Afiyet olsun şimdiden.
Kesene bereket ustam.
Eyvallah, afiyet olsun.
Arka planda paraları istiyiz. Sucuk şiş devam.
Da paylaşayım. Güzel.
Ana oluyor da hatıra oluyor.
Yalnız sucuklar Karaman'ın aldığı sucuk değil ha.
Sucuklar kaliteli. Bizim bir arkadaşımız internetten sucuk almış.
5 kilosu 800 lira.
5 kilo sucuk 800 lira.
Ondan sonra bir hafta sonra masraf kaldı.
Sucuk bozmuştu onları.
Sıfır motora yağ olur mu öyle şey mi yağsı? Bozuk ya.
Yanmış ya. Evet, Kulakkaya'dayız. İşte canavar burada.
Az gel. Bizim yayla görüneyim.
Manzara bu.
Sen o soğanları közün kenarına gömsen.
Atalay. Ha bunları at abi közün içine.
O kenarda köz var ya kanka.
Kenardan.
Onun altından göm.
Buraya mı abi?
Ha içine göm, içine, o yanmıyor onlar. Közde pişiyor.
At içine, at içine. Öyle çubukla mucukla ittikle içine. Heh. Hava ortaya at.
At at onu. Ha.
At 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 at.
Nasıl abi? Biraz. Uzun dal yok. Ah. Şimdi şişler nerede?
Şişler yanda.
Herkes kendi sucuğunu kızartacak yalnız. Mecburiyetten.
Herkes kendine.
Şimdi mecbur öyle yapacağız.
Herkes eline alacak yani.
Aynen mecbur. Şöyle
Atalay sen büsbütün geçir öyle yine.
orijinal bir çubuk alayım.
Yatır çevre. Normalde iyi oldu ama arabasını kesmem lazım.
Ve onu ayarlayacağım ben. Dur. Şimdi
Ece ne yapayım?
Ya abi uzun seveyim dedin.
çubuğun şekliyle şeyin şekli bir değil abi. O yüzden nereden çıktı önemli.
Hiçbir normal bir arkadaşımızı. Tamam, çıktığı yere çek.
Bunu oraya sokmak marifet ya.
Tabii canım, bunu herkes beceremez.
Yaralıyor.
Ben beceririm abi.
Adam.
Sen şey biliyor musun?
Yarılı yarılı.
Eskiden katırların ayağına nal çakıyorlardı biliyor musun? Hiç gördün mü?
Ben çaktım ha.
Nalı çakarken adam üstte kalın yerden veriyordu, çivinin ucunu eğiyordu dışa doğru.
Ha. Mayaya gitmesin diye.
Ama buradan koyuyordu, maya gitmiyor, çivi dışa çıkıyordu. Bak bu da onun gibi. Buradan vereceksin tam merkezden.
Şimdi herkes kendi çubuğunu, sucuğunu alsın.
Vereceksin. Bu kısa çubuklar işe yarayabilir.
Abi herkes kendi tutsun ya.
Bunlarla.
Öyle bırak da şey yaparız madem.
En son.
Ha, hep beraber şey yaparız.
Sen tak da madem biz.
O da bu nasıl pişirecek? Ya bir de tutacaksın köze.
Kanka onu
Şimdi abi ver, herkes alsın birer tane.
şimdi ona normalde bura çok sert. Buraya tezgah yapamıyorum. Şimdi ben de böyle alçak tezgah yapacaktım ama
Burada nasıl pişireceğiz diye.
Gerek yok ya, burada tutalım abi ya.
Alıştın tam. Ustaların yapıp yapıp veriyor abi.
Kesik Oğuz abi çizik atacağım mı bunlara?
<clears throat> Aha ekmek.
Çizik atalım bunlara. Ama sandalyeye koy, yere koyma ya ekmeği. Soğumasın.
Zaten bu
elin şimdi bakalım.
ekmek zaten arasına koyamazsın ha. Ekmek kıtır kıtır olmuş.
Vallahi.
Ben arasına koymazsan neyse yeriz ya.
Lezzetini alamazsın ama ya bile bastırırsın şeyine. Evet, ses.
Üstüne koyarız.
Ne gülüyor? Bu böyle olmaz, elim yandı benim hemen.
Oğlum şunu çek aşağı.
Nereye çıkacağım?
Ha bunu.
Neyi?
At.
Buraya doğru yanına onu.
İyi abi.
Öyle bırak olduğu gibi.
Hazır bakayım. Ha öyle olur.
Öyle bırak. Heh. Alıştın ama devamlı.
Hazır abi.
He, pişirip yiyin. Ha bunu az dur.
Yüksel abi beri tarafı.
Abi yine set yapalım. Oraya herkes de burada pişirsin. Şu yanan odunu alalım buradan.
Burada yakacağım.
Odunu alalım abi, yanan odunu.
Ha buraya böyle hazır yine atacağım ama. Anladın mı?
Evet abi dizin şöyle. Ha en başa ben duydum.
Adam yaptı.
O düşecek abi.
Ha düşecek, akar o.
O odun odun.
Odun.
Bir şey olmaz.
Abi bu.
Çiz, çizeceksin mi abi? Çiz onları da.
Abi bu gerçekten bir meslek yani. Bu her adam yapamaz.
Ekmeğimin
Ah bir konuşabilsen.
ortasını açtım. Ekmeğimin ortasını açtım. Sucuklar burada dönüyor. Aga konuşamayayım bile ya.
Yiyebilsek mi?
Al abi öyle.
Tamam.
Bu ama şöyle çubuğa tam merkezinden tak. Öyle temizleniyor. Başka türlü temizlenmiyor abi.
Bırakmayayım mı? Böyle yine dursun.
Bak abi bak bak bak.
He bırak abi. Şu abi dışını böyle alacağım.
Şunun içine bak gel.
Bulaşık dışına şey abi.
Çek sucuğu çek. Çek sucuğu çek.
Çok pis ediyor. Bak kopya yine bak.
Çek abi bak suyu üstünde bak suyu.
Güzel. Ortadan soktun değil mi? Buraya değiştirme abi. Adam elinden
Gel şimdi bu tarafa gel. Diğer tarafa geç ustam.
Başı biraz daha soğan. Ama bu kendi içinde pişiyor ya.
Şöyle.
Ayrı bir lezzet oluyor.
Şöyle sucuğun önce bir suyunu alayım. Önce bir suyunu alayım. Sonra bir tane bir tane çekeyim. O sucukları.
İşte oyun karıştırsa da.
Sen ne yaptın oraya?
Abi benim sucuk işi tamam.
Tamam sen sabrı bir. Az aç. Az soğanı koyayım şimdi.
Soğanı da at abi. Soğanı da at. At soğanı at.
Közde pişti.
At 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 soğan közde. Bunu şimdi dağıtıyoruz abi. Yiyoruz.
O soyduğumuzda nereye bırakalım soğanı?
Abi bak şu sucuklara bir herkes sucuğunu bir tutsun pişirsin alsın buradan. Yanıyor sucuklar. Hacı abi. Ha bunu al abi.
Ustam.
Hangisini?
Ha bunu al çevir abi. Pişmeyen yeri var. Ha burası az bir şey daha pişsin. Ercan.
Ercan Usta. Tamam, telefonu buraya bırakabilirsin.
Ama gerek yok. Biz zaten her zaman böyleyiz.
Bilen biri değil ha.
Bilen biliyor bizi ya. Şöyle. Çık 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 çık. Oh. Şurada. Şöyle pişmiş soğanlardan da abi. İçine şöyle. Oh.
Evde o poşetleri ziyan etmeyelim.
Hay maşallah be.
Ay maşallah. Soğana baksana ya. Şuradan daha güzel yani.
Az dur.
Bunu yiyen yok herhalde ama.
Çek şimdi.
Erhan soğan istersen bir tane daha bas ya.
Abi benimkinde var ya. Al kenara al da. Gömeriz.
Erhan abi senin ekmeğin nerede Erhan abi?
Yusuf.
Acı. Hayatında yememiştir öyle.
Az video çek. Hacı abi. Kim diyor sana sürekli pancar çorbası, pancar çorbası? Ya et de iyi, sucuk da iyi.
Ula ben onlara öylesine diye. Zengin olduğum ortaya çıkmasın diye.
Gelip de peşime peşime düşmesinler diye.
Öyle mi? He. Musa abiye gönderme abi şimdi.
Tabii. Şimdi onlar anlayacaklar. Ben onlardan daha
Erhan abiye bak hadi ya.
kurtulamam daha.
Yabancı abi.
Var evde ya iki tane. Evde var bir tane.
Bekleyenim var.
Diyemedim mi?
Anan seninle
verdi o gün.
Bekleyenim var.
Diyemedim mi?
Diyemedin mi gülüm, diyemedin mi? Bir sevdiğim var, diyemedin mi? Ses ver Hacı Karaca.
Diyemedin mi yavrum, diyemedin mi? Bir sevdiğim var, diyemedin mi? Diyemedin mi gülüm, diyemedin mi? Bir sevdiğim var, diyemedin mi?
Yan yana gelemeyiz, ya kız girme koluma.
Hacı abi çek. Söyle.
Gelemeyiz yan yana, yavrum girme koluma. Bitti senden hesabım,
Var git kendi yoluna.
Sen de hesabım bitti, herkes kendi yoluna. Demedim mi ben sana, aldama beni diye, seni sığdıramadım
Allahsız Yavuz Kemal'e.
Köye. Talebeyim talebe, geliyorum okuldan. Seni çok sevdim diyemedim korkudan. Gelemeyiz yan yana, e kız girme koluma. Bitti senden hesabım, var gidi kendi yoluna. Yan yana gelemeyiz, girme koluma.
Ah bir de şarkı ezberlesem var hacı abi.
Bitti senden hesabım, herkes kendi yoluna.
Ya sözleri çok kuvvetli. Değiştiriyor, değiştiriyor.
Allah'ım!
Ya bir şey yok.
Allah'ım.
Köpek görürsün de veririz.
Ekmeği oraya Ekmeği oraya şeye koyacağım.
Köpek görürüz de veririz.
Ha bunlarda köpek vardı aslında verirdik.
Ekmeği oraya koyayım abi şeye. Burada yerler.
Yan dağlar yan.
Allah'ım!
Allah'ım.
Yan yana gelemeyiz, e kızı girme koluma.
Peçete yeter.
Gelemeyiz yan yana, yavrum girme koluma. Bitti senden hesabım, var git kendi yoluna.
Abi huzur doğada abi.
Senden hesabım bitti, herkes kendi yoluna.
Şimdi Neco diyor ki bak ne işin var yaylada? Nasıl ne işim olmaz?
Karadenizli lazım, nerede olsa dururum. Yanlışını affetmem, çeker seni vururum. Çeker vururum seni, edersen bana yanlış. Kitapsız biliyorsun, zaten hayatım kaymış. Karadenizli lazım, sakın dokunma laza. Yanlışını affetmem, basar giderim gaza. Gelemeyiz yan yana, e kızı girme koluma. Bitti senden hesabım, var git kendi yoluna. Yan yana gelemeyiz, yavrum girme koluma. Bitti senden hesabım, var git kendi yoluna.
Kemer olsam sarılsam da o incecik bellere. Geçtim ufağım geçtim de Evinin kapısından geçtim ufağım geçtim de evinin kapısından. Senin adın güzeldir de dilimin hapusunda. Senin ismin güzeldir de dilimin hapusunda. Ellere yar ellere de kına koysam ellere. Kemer olsam sarılsam da o incecik bellere. Ellere kız ellere de kına koysam ellere. Kemer olsam sarılsam da o incecik bellere.
Varol!
Çaldım kapında çaldım da duymadın mı davulu? Çaldım kapında çaldım da duymadın mı davulu? Babası iyi ama da anası Rum gavuru. Babası iyi ama da anası Rum gavuru. Ellere yar ellere de kına koysam ellere. Kemer olsam sarılsam da o incecik bellere. Ellere kız ellere de kına koysam ellere. Kemer olsam sarılsam da o incecik bellere.
Kontrollü gel.
Çocuk çocuk var ya.
Ha ha yavaş kontrollü gel. Çeyrek kasek ya.
Oğlum o sağ tarafa düşeyim deme sakın.
Herif baka kaldı.
İyi mi? Ben size
Ati bak o kenarlardaki kara girme ha.
Abi la dur bir tikerim.
Dur oğlum nereye gideyim amına koyayım?
Ananı sikim.
Git o arabayı geç amına koyayım.
Bir de sikim araba amına koyayım.
Arabanın altı oturur.
Gel gel. Ormana kadar git.
Dur dur dur.
Ormana kadar git.
Arabanın altı oturur.
Ormana ormana. Git ormana git.
Oğlum kalırız orada.
Oğlum arabanın altı.
Aa burası tümsek, dikkat et.
Ormana git. Ormana ormana gir. Ormana git.
Canı çıkamadığı yere çıktık Şahin'le.
Aynı. Aha orada cipler hep kalmış, gelememiş bu tarafa. Maşallah canavar canavar. Ormanın dibine geldik. Ormanın dibine geldik canavarla.
Çıkmazsa satarız. Çıkmazsa satarız.
Oğlum biraz satardım.
Tam olsun kara olmasın.
Abi bu adamın ayağı kayıyor. Bu araba nasıl çıksın ya?
Adamda askeri bot var ya. Abi da dur da bir keyif yapalım ya.
Tam olsun kar olmasın. Çek plakayı. Abi söyleyeyim mi? Buralara bak. Arabanın önünü bir vursam buraya kaldım burada.
Dacia Duster çıkamamış buraya ya. 1 milyonluk araba.
Biz 150 liralık arabayla çıktık de.
150'si ya araba 450 milyar oldu amına.
Şaka da oraya doğru da yol var biliyor musun? Gidilir ha.
Dönemezdik ya oradan.
Buraya vur.
Bu akşam bana bu arabayı vurduracaksınız ha. Vallahi.
Geliyor ha. Abi mükemmel mükemmel.
İyi ki sus dedin ama. Yok iyi ki sus dedin.
Mükemmel.
Adam nereye gitti?
Aga bu nedir ya? Saç yapmışım lan beyaz. Devam et.
Sağ tarafa girme aşağıda. Sollu git sollu.
Buradan geleceğim bak.
Soldan git. Soldan.
Emre Emre. Emre. He. Sal ver sal.
Yavaş sağ al sağ yap.
Ha, tamam.
Salma salma.
Tamam.
Salma.
Araba bile düzgün kalmıyor değil mi?
Burada bir çukura düştü mü daha çıkamazsın.
Burada fırtına kopuyor. Bir yerdeki karları gördün mü hiç? Yok çok.
Aşağıda in de altı vurur arabanı.
İşte Duster'ın, Jeep'in kaldığı yerler.
Yapamaz çıkamıyor o olduğu yer.
He, saplanmış şuraya.
Değil mi?
Dört çeker saplanmış.
Ya alalım mı? Dayanalım mı hep beraber?
Varsın tamam mı?
Evet. Dacia'ydı, Ford'tu, Kia'ydı. Bu kaldı, çıkamıyor. Kayı bura. Buradan çıkamaması normal.
Bu harbiden iyi ya.
Havada bir düşer. Nereye girer? Bir yere giremez.
Az bekle bence Ferhat.
Dur dur, aşağı kayar bak, aşağı düşersin, uçurum bura. Yok yok, geri gelme. Çok risklisin ha.
Az gel uşak, şuna dayanalım.